Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Yine yeniden sizlerle sandık açılımıyla birlikteyiz. Bu sefer epey biriktirdik. Yani şu C'yi de harcarsak büyük ihtimalle 225 tane falan açacağız toplamda. Ancak bu kadar biriktirebildik. Bir de sandığın yenilenmesini bekledim. Önceki hediyeler biraz dandikti. Hem premium da daha yeni geldi. Malzeme bugün yenilendi. Bence bu sefer malzeme çok güzel olmuş ya. Şu araç deseni bence çok iyi. Hemen hiç lafı uzatmadan hemen başlayalım. Önce şu gereksizi ne verecek acaba? Normal. Alıştığımız cevaplar. Evet, birleştireceğimiz sandık var mı? Yok. Bu arada Godzilla Pet'i geri geldi. Bakalım, belki bir sürpriz çıkış olabilir. Önce şu askeri sandıktan günahları dökelim. Anca bize zaten kirli atlet verir. <laughs> Tekli var mı? Varmış. Bir tane şu tekliyi patlatalım. Allah'ım yarabbim. Yani şu klasik parça en hayırlıları diyebilirim. Zaten bir ümidim yoktu sandıklardan da, belki bir ihtimal sürpriz. Evet, hadi bakalım. Geç. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam. Ümidimizi kesmiyoruz. Ha bak, bir tane kalıcı aldık. Vere vere de bunu verdi. Şu tipe bak ya, Allah aşkına bu ne ya? Neyse, bedava bedavadır.
Aslında o destansı set güzel de imkansız oldu. <laughs> Gönderelim. Şimdi şu sıra şunu açalım. Açalım gitsin ya. Başka ne işe yarayacak? Devam. Son. Aşırı fazla boş dönmüyor mu sizce de? Saçma yani. <laughs> Evet. Bak %100 iddialı gösterelim bak. Bu. Şu. Şu. 3 kere. İyi bakın. Şaşırdım ama zaten bir gereği yok ki bunu. Ne yapayım? Sanki adamlara flash mı atıyoruz? Allah'ım ya. Bak. Üçüncü tahminimin tutuşunu izleyin. Allah Allah. Seti tamamladık ya. Gene de öyle demeyelim. <laughs> Neredeymiş o? Evet. Saçma bir tip ama olsun bedava. Şunu satmayalım ya. Bir 3 gün giyelim. <laughs> Yokluktan. 3 tane sandık birikmiş. O zaman onu 4 yapalım. Bir dakika, bir dakika. Görev tamamla. Hiç uğraşamam seninle. Heh, oldu. Yani bu ne demek oldu? 230'a tamamlamış gibi bir şey oldu. Neyse devam. Kaç tane varmış? 46. Acaba hepsini açsak mı? Açalım gitsin ya. Diğer premium'a da artık başka bir yolunu buluruz. Evet, en lazım olanını aldık. Kaldığımız yerden devam. 3 tane daha.
İki tane daha. Ya saçmalama ya. Garanti ödüle bu verilir mi ya? Bari israf oldu hepsi. <laughs> Ah, bu pantol lazım bana. Burada garanti vermemesi lazım. İkinci garantiyi de verdi. Şuna bak hele, pantol koleksiyonu yaptım resmen ya. İmkansızı başardım. Sıra üçüncü garantiye geçecek bari, ne yapayım? İnne sabirin. Bütün tavaları topladım ya. Şu an bütün garantileri aldım. 5'te, 15'te, 25'te almışım. 20 tane kaldı. Açmasam bile olur yani şu anda. <laughs> Bilemedim. Açalım mı, açmayalım mı? Neyse bir dursun hele, biz şu klasiğe geçelim. <laughs> Şimdi 4 tane günahımıza dökelim. Gördüğünüz gibi zaten kış lastiğimiz yoktu. 5 tane geldi. Hadi bakalım. Evet, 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 çok lazımdı. Evet. İlk parti boş. Ya burada ne mantıklı? Yani şu set olabilir. Bakıyoruz. Başka da işte bir buz diyarı ya da araç. Kalanını hepsini at çöpe. <laughs> Evet, şaşırmadık. Devam.
Pantol koleksiyonuna devam. Evet, UMP'yi de aldık. Sanki çok lazım. Neyse devam. Hiçbir şey çıkmıyor ya. <laughs> Kaç tane kaldı? 30 tane. <laughs> Ümitsiz vaka. Tava koleksiyonuna devam ediyoruz gördüğünüz üzere. Şaşırdık mı? Hayır. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Sadece şu. Neyse biz premium'e devam edelim. <laughs> Palta. Son. Evet, bir şey kaldı mı? Yok. Bütün günahlarımızdan arındık. Bak musibet bile verdi. O da haklı. Aa, ekstra sandık geldi. Neyse bunlar da kalsın. Allah aşkına şuna bak ya. Seni giyeceğim ya. Bari sürelisin. <laughs> Bak buna da şöyle bir kafası var. Dehşet oldu. <laughs> Evet. Araç mı? Abi bende yokmuş bu buggy. Çok saçma. Neyse dursun. Abi bu da yokmuş. Tava koleksiyonumuzu gördüğünüz üzere çoğaltıyoruz. <laughs> Bu neymiş? Adaletin muhafızı tava. Yok ya, bizimki daha tatlı. Hatta şu daha iyi. Şuna bak hele. Kaç? 15 tane tava. Orak. Beyazı takalım ya, daha tatlı duruyor. Paraşüt. Bir şey yok. Bomba da ha şu icat vardı. Milleti yarım saat kör eden. Evet, bir şey yok. Bitti. Darılmaca yok, anca bu kadar yapabildik. <laughs> Hatta şöyle yapalım bir. Son bir hareketle kapatalım. Herkes Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle.